Efendiler, daha Amasya'dayken karşılaştığımız durum yalnız Şeyh Recep olayıyla kalmadı. Adapazarı dolaylarında da buna benzer bir olay görüldü. Müsaade ederseniz onu da kısaca bilginize sunayım. Adapazarı ilçesinin Akyazı taraflarında türeyen Talustan Bey, İstanbul'dan para ve direktifle gelerek süvari olacaklara 30, piyade yazılacaklara 15 lira vaat eden Bekir Bey ve Sapanca'nın Avşar köyünden Beslan adında bir tahsildar birleşiyorlar. Bu adamlar başlarına topladıkları atlı yaya bir takım kimselerle Adapazarı kasabasını basmaya karar veriyorlar. Tahir Bey adındaki Adapazarı kaymakamı bunu haber alıyor. Tahir Bey, İzmit'ten gönderilen bir binbaşıyla kendi topladığı 25 kadar atlıyı alarak kasabayı basmaya gelenlere karşı hareket ediyor. Latife denilen bir köyde karşılaşıyorlar. Bu başıbozuk gruba hareketlerinin sebebi sorulmuş. Verdikleri cevap şuymuş: Padişah Hazretlerinin hayatta ve yüce hilafet makamlarında olup olmadığını öğrenmek için Adapazarı'na makine başına gelmek istiyoruz. Mustafa Kemal Paşa'yı padişah yerine koyamayız. Tahir Bey'in makine başında İzmit mutasarrıfına verdiği bilgide, adı geçenlerin İstanbul'da önemli kimselerle ilişkide olduğunu ve hatta padişahın da bu hareketlerinden haberli bulunduğunu söyledikleri kaydediliyordu. Resmi olarak verilen bilgide, Bekir'in orada toplanan kimselere bu iş için İstanbul'dan bir hafta süre koydular. 5 gün geçti, 2 günümüz kaldı, İşi çabucak bitirelim dediği de bildiriliyordu. İzmit'teki tümen komutanı Adapazarı üzerine bir müfreze gönderecekti. Ali Fuat Paşa da Düzce üzerine bir miktar kuvvet sevk edecekti. 23 Ekim tarihinde İzmit'teki tümen komutanlığına Bekir'in itilaf ve hürriyetçilerle yabancı düşmanlar tarafından gönderildiği ve bozguncu hareketlerinin önlenmesi gerektiği bildirildi. Adapazarı Kaymakamı Tahir Bey'e de 23 Ekim'de doğrudan doğruya Bekir ve arkadaşları için uygulanacak sert ve süratli tedbirlerde asla gevşek davranılmamasını, zararlarının önlenmesini ve sonucun bildirilmesini emrettim. Efendiler, 23 Ekim tarihli bir şifreyle Bekir ve yardakçılarının yaptıkları işler ve kimlikleri hakkında elde ettiğimiz bilgileri Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya bildirdik. Ve saltanat hükümetince bu gibi bozguncu eylem ve hareketlere karşı zamanında etkin tedbirler alındığı ve konu milli teşkilata dokunduğu takdirde en şiddetli tedbirlere başvurmak zorunda kalacağımızı arz ederiz dedik.
İzmit'ten giden ve olay yerinde takviye edilen milli ve askeri bir müfreze, pek çok sayıda toplanmış ve toplanmakta olan fesatçıları dağıtmış, Tahsildar Beslan ve kardeşi Hasan Çavuş'u ele geçirmiş, asıl özel direktif ve parayla bir hafta önce İstanbul'dan gelmiş olan Bekir kaçmış. Bu Bekir, subaylıktan kovulma ve Manyaslıdır. Bundan sonra vermeye mecbur olduğumuz emirlerle, İzmit'te kışkırtıcı ve tertipçi olanlardan İngiliz İbrahim diye tanınan biri ve diğer bir takımları hakkında kovuşturma başladı. Bekir'in olay yerinde alınan tedbirler sonunda teşebbüsünün boşa çıktığını ve kaçtığını, ancak İstanbul'a dönerek orada yeniden melunca teşebbüslerde bulunmasının kuvvetle muhtemel olduğunu, hakkında özel kovuşturma yapılmasını Amasya'dan 26 Ekim 1919 tarihinde Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya yazdım. 27 Ekim 1919 tarihinde Bolu Mutasarrıfı Haydar Bey'den gelen telgrafta, Bekir'in emrinde 2 subay 40 silahlı adam olduğu halde Abaza köylerinde halkı bugünkü hükümet adına milli mücadele aleyhine kışkırtarak birçok para sarf ettiği ve nezarete yazdığı yazıların kabul edilmediği bildiriliyordu. Efendiler, bu gibi konularda hükümeti uyarma ve görevini yapmaya davetten ibaret olan müracaatlarımız elbette hükümetin işine karışma gibi sayılmaz inancındayım. İstanbul'da hükümetin gözü önünde tertiplenen, içteki ve dıştaki düşmanların padişahın bilgi ve rızasıyla olduğuna şüphe etmediğimiz teşebbüslerinin fiilen başarıya ulaşacağı dakikaya kadar beklemek ve elbette hükümet tedbir alır, engel olur diyerek safça bir boyun eğmeye kapılmak yerinde olmazdı. Efendiler, Amasya'da görüşmelere başladığımız 20 Ekim günü alınan bilgilerin özeti şuydu. İstanbul'da Hürriyet ve İtilaf Partisi, Askeri Nigehban Cemiyeti ve Muhipler Cemiyeti bir blok kurdular. Bu blokla Ali Kemal ve Said Molla gibi kimseler azınlıkları sürekli olarak Kuvayi Milliye aleyhine kışkırtmaya başladılar. Rum ve Ermeni patrikleri Kuvayi Milliye aleyhine İtilaf Devletleri temsilcilerine başvurdular. Ermeni Patriği Zaven Efendi, Neologos gazetesinde yayınladığı bir mektupla son milli mücadele hareketinden dolayı Ermenilerin göç etmekte olduklarını ilan etti. İdam edilmiş bulunan Kazım'ın kardeşi Hikmet adında biri, İstanbul'dan aldığı direktifle Adapazarı çevresinde başına bir takım silahlı adamlar toplamaya başladı. Bu Hikmet'in adına önemli bir belgede de rastlayacağız. Adapazarı yakınlarında, Değirmendere'de de parayla adam toplanmaya başladı. Çete halinde toplananların Geyve hükümet binasını basmaya karar verdikleri haber alındı. Karacabey'de de buna benzer ufak tefek hareketler görüldü. Bursa'da Gümülcineli İsmail'in topladığı çetelerin Kuvayi Milliye aleyhindeki hareketleri duyulmaya başladı. Nigehbancılardan tutuklu bulunanların hepsi bir günde hapisten çıkarıldı.
Düşmanlar tarafından Kuvayi Milliye aleyhine kurulan çetelerin çatışmaya geçmeleri, karşı bloğun açıktan açığa hareketi, İstanbul Polis Müdürü'nün aleyhte faaliyeti, Ali Rıza Paşa kabinesinde bizim aleyhimizde nazırların bulunması, bazı teşkilat merkezlerimizi, özellikle İstanbul merkezimizi ümitsizliğe düşürmeye başlamıştı. Hükümetin bir maksat ve karar sahibi olduğunu gösterecek hiçbir harekette bulunamaması ve yalnız Dahiliye Nazırı Şerif Paşa'nın olumsuz ve aralıksız faaliyetini doğru bulan davranışı gerçekten düşünülecek ve endişe edilecek bir durumu sergiliyordu.